Hoş geldiniz. En uzaktan gelenler kimler?
Amerika.
Bizim program için.
Evet.
Gerçekten delikanlı gibi söyle.
Evet.
Amerika'dan bizim için mi geldin?
Evet.
Biletini çıkarsın.
Siktir git amına koyayım. Götünü atsın abi.
İstiyorsanız gösterebilirim, sıkıntı yok.
Götünü mü? Seni tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, Ali ben.
Bir fantazini anlatır mısın?
Fantazim değil de bir sıçma hikayemi anlatabilirim.
Anlat bakalım.
Üniversitedeyim. Yeni kız arkadaşı yapmışım. Kantinde oturuyoruz böyle bir ortamda.
Hangi üniversite?
Atatürk Üniversitesi.
Erzurum.
Evet. Telefonumu istedi, verdim. Dedi ki telefonun kapalı dedi. Pin kodu ne dedi. Bir şey diyemedim o anda. Pin kodda eski sevgilimin adı yazıyordu. Ya o anda böyle bir aptallaştım. Sonra bir bakayım falan dedim şöyle bir telefona. Numarayı söyledim ona. Kız tabii çaktı daha önceden. Adını biliyordu. Böyle göt olduk işte.
Girince peki görüntüler var mıydı?
Vardı.
Oğlum sen yakalanmak için ayarlamışsın telefonu. Şifre eski sevgilinin, içerikte başka olaylar var. Ya ne yapacaksın Erzurum'da sevişmeden ısınamazsın.
Yapacak bir şey yok.
Evlendi ama. O kızla mı evlendin?
Evet.
O seni yakalayanla.
Tabii canım.
Seksi buluyorum ben seni.
Çok teşekkür ederim.
Videolarını izlerken falan bayağı zevk alıyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Hangi videolarım?
Keşke pornon olsa da pornonu izlesek.
Baharda çıkacaksın yanımda. Evet Cancım.
Sıçma hikayesi anlatayım ben.
Anlat bakalım.
Üniversitede radyoda program yaptım 3 yıl. Arkadaşım geldi. Ya dedi seninle bir şey konuşmam lazım dedi. Tamam dedim, bekle dedim. Bir iki üç tane parça atayım. Bir 10 dakika sürüyor, 10-15 dakika. O ara anlat dedim. Mikserde sesi kapatmayı unutmuşum. Canlı yayın. Ya dedi sen dedi hani yardımcı olursan olursun. Ne oldu dedim. Ya dedi ben dedi sizin radyonun sahibinin kızıyla dedim birlikte oldum dedi. Ve yerel bir radyo, hiçbir önlem yok.
Konya'da.
Konya'da yerel bir radyo.
Ya çocuğu sikmek istesen böyle bir şey yaparsın.
O ara telefonum çalıyor, çocuk bir şey anlatırken ben reddediyorum. Arkadaşlarım arıyormuş hani radyoda kapat diye. Ya dedi kızla da ciddi düşünmüyorum dedi. Biraz alkollüydük, bir şeyler yaşadık ama dedi. Ya kız dedi dakika başı arıyor hani ne yapacağız falan diye. Ya düşün okulu bıraktı.
Bir erkekte aradığın en önemli özellikler ne?
Tatmin etsin yeter ya. Dürüst olacak, adam olacak, saygı duyacak.
Seda Sayan çıktı içinden. Ne demek adam olmak mesela?
Adam olacak yani, saygı duyacak. Ben ne yaşıyorsam bu benim özelimdir yani. Ona saygı gösterecek.
Ha, şey gibi mi yani? Serbest ilişki yaşayabiliriz istersek gibi.
Tabii ki de yani öyle olması gerekiyor.
Bu adam olmak mı oluyor mesela?
Evet, bu adam.
Sizin orada buna adam mı diyorlar?
Adamın dibi diyoruz.
Adam olacak, karakterli, onurlu olacak. Ne demek o? Ben fuhuş yaparken bizi izleyip alkışlayabilmeli. Uğur'un DM'sine bakabiliriz. Merak ediyor muyuz?
Yok abi, istemiyorum ya.
Oğlum bak 3 çarpı atacağım.
Tamam, girin abi.
Olur güzelim ne derse o, o kadar ulen. Kim bu? Sen mi yazdın bunu?
Kız arkadaşım.
Yukarı, daha yukarı. Kız hiç mesaj atmamış amına. Bu ne amına koyayım? Yakışıyor mu sana eşek kadar adam?
Ama hiç sıkılmıyor ha, hep atıyor.
Evet evet. Bu kadar azimli bir adam. Haydi gel az oynayalım, uyuyamadım. Diğer mesajlara geçelim, tamam. Are you coming to Istanbul? Ulan senin İngilizcen mi var amına koyayım? Selam, nasılsın? Hi. Hi, how are you dear?
Canım.
Siktir git.
Yenge mesaj çıkıyor.
Artık ilişkisi yok. Yok, o anlayışlıdır benim geçmişim abi.
Ha 20 saat önce.
Hayatında hiç kitap okudun mu?
Tutunamayanları okudum abi.
Oğuz Atay'ın. Bir tane karakterin adını söyle lan oradan.
Abi hatırlamıyorum valla.
Tek bir isim söyleyemiyor musun oradan?
Oğuz Atay.
Sadece kapağını okudum kanka. Tutunamayanları çok seviyorsun ve bir tane isim sayamam. Gerçekten şuna delikanlı gibi cevap ver, 2 çarpı vereceğim. Gerçekten tutunamayanları okudun mu?
Başını okudum abi.
Başı dediğin tutunamayanların adı değil mi? Güldükçe çoğaldık, çoğalmaya devam ediyoruz. Çok teşekkür ederim. Eyvallah.